Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, bakanlığımızın hazırlamış olduğu yazılıların örneklerinden sosyal bilgileri birlikte çözeceğiz. Bu sorular büyük bir ihtimal ortak yazılı olarak çıkacaktır ve işlerinden öğretmenlerimiz kendi yazılarına sorular alacaktır. Lütfen dikkatle izleyelim. Evet, birinci metnimiz var. İslamiyet öncesinde güçlünün sözünün geçtiği, sosyal hayatta eşitsizliğin hakim olduğu bir Arabistan vardı. Araplar kabileler halinde yaşardı. Her kabile kendisini diğerinden üstün görür ve aralarında oluşan kan davalarından dolayı birbirleriyle sürekli mücadele ederdi. Kız çocuklarına değer verilmez, köleleştirilen insanlarla bir eşya gibi alınıp satılırdı. Dini inançları putperestlikti, falcılık ve büyücülük de yaygındı. İkinci metin, bakın burada da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinden bölümler var. Bunları okuyalım lütfen. Ey insanlar, kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Sizi kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinde hakkınız vardır. Ashabım, dikkat ediniz. Cahiliyeden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Ey insanlar! Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir diye veda hutbesinde söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi bu örneklere, iki metne baktığımızda İslamiyet'in orta çıkış, ortaya çıkışı ile birlikte yaşanan gelişmelerin neler olduğunu açıklayınız demiş. Ne oldu bakın, sevgili peygamberimiz kadınlara eziyet edilirken veda hutbesinde kadınlara ne yapmış? Önem vermiştir. Haklarını koruyun, kollayın demiştir. Cahiliye dönemi kötü adetleri kaldırılmıştır. Mesela kan davası gibi değil mi? Ayrımcılık kalkmış. Ne diyor bakın, kırmızı tenlinin siyaha, siyahın kırmızı tenliye üstünlüğü yoktur diyor. Dini inançlarda değişiklik olmuştur. Bunu da nereden anlıyoruz bakın? Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünneti diyor. Yani putperestlik kalkmış, yerine bunu ayrıntılı da yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Öğretmenler bunları da çok sever. İslamiyet putperestliği kaldırmış, yerine Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetini getirmiştir diyerekten buraya daha ayrıntılı sizler yazabilirsiniz. Benim yazdıklarım örnek çünkü. Hemen devam. altıncı sınıf öğrencisi olan Ahmet sabah erken kalkıp annesi, babası, anneannesi ve küçük kardeşleri kahvaltısını yaptıktan sonra okul servisine binip okula gitti. Derse başladı. Dersten çıkınca okulun çevre koruma kulübünün faaliyetlerine üye olarak katıldı. Dersler bittikten sonra eve dönen Ahmet arkadaşlarıyla dışarıda oyun oynamak için annesinden izin istedi. Ona izin veren annesi gelirken ekmek almasını söyledi. Arkadaşlarıyla oynadığı maçta kalecilik yapan Ahmet maç bittikten sonra marketten ekmek alıp eve döndü.
Burada sevgili öğrencilerim Ahmet'in hangi sosyal, sosyal rolleri üstlendiğini yazınız diyor. Zaten okula gittiği için öğrenci. Annesinin yanında bakın evlat, dedesinin yanında ne oluyor? Anneannesinin yanında torun oluyor. Kardeşinin yanında bakın küçük kardeşi var diyor, yanında abi oluyor. Servise binince yolcu oluyor. Sosyal kulüplere katılmış üye oluyor. Maçta kaleci oluyor. Bir de markete gidince de bakın sevgili öğrencilerim burada da müşteri oluyor. Bunların ne yaparsınız? Hepsini yazarsınız. Öğretmeniniz buradan dört beş tane yazdığınızda zaten sizin puanınızı verecektir sevgili öğrenciler. Ayşe Hanım'ın tüketici hakem heyetinden olumsuz cevap almasının nedeni nedir? Bakın burada Ayşe Hanım oğlu Eren'e karne hediyesi olarak bisiklet alır. Bisiklet aldığı mağaza fiş almadıkları takdirde bisikletin fiyatına indirim yapacağını söyler. Ve Ayşe Hanım da kabul eder. Eren bisikletine bindiğinde frenlerinin çalışmadığını fark eder ve annesine söyler. Annesi mağazaya bu durumu bildirir ancak mağaza yetkilileri sorunla ilgilenmez. Ayşe Hanım bunun üzerine sorunu yasal yollardan çözmeye karar verir ve tüketici hakem heyetine bir dilekçeyle başvurur ancak olumsuz cevap alır. Heyet niye olumsuz cevap veriyor sevgili öğrencilerim? Çünkü alışveriş yaptığı yerden fişini almıyor. İndirimli alacağım derken fişini almadığı için daha sonra hakkını yasal olarak arayamıyor sevgili öğrenciler. Kültürü oluşturan birlik ve beraberliğimize katkı sağlayan unsurlardan üç tanesi demiş. Bakın bayramlar çok önemlidir değil mi? Büyükleri ziyaret ederiz, akrabalar, eş, dost, komşular birbirlerine gelir. Birlik ve beraberlik artar. Düğünler de aynen böyledir. Cenazeler bakın. Özellikle bu üç tane sevgili öğrencilerim, İnsanlar düğününde, cenazesinde ve bayramında eşini, dostunu, akrabasını, komşusunu görmek ister. Yanında olanlara iade ziyaret yapar. Gelenek ve görenekler. Bunun içerisine mevlütlerimiz, taziyelerimiz, taziye nedir? Cenazemize gelip başsağlığına gelen kişiler değil mi? Bu ve buna benzer adetler, görenekler birlik ve beraberliğimize katkı sağlar. Beşinci sorumuz Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleri. Neydi zaten? Asya Hun Devleti, Köktürkler, bunu Göktürkler diye de duyabilirsiniz. Ve ne var? Uygurlar var sevgili öğrenciler. Evet, ilk Müslüman Türk devleti hangisidir? Yazın diye söylemiş. Bakın bu sorular yüzde doksan dokuz sevgili öğrenciler. Öğretmenimizin yazılarında çıkacak. yüzde yüz diyemiyorum. Hepsi çıkmaz. Belki kelimeler, cümleler değişir diye söylüyorum. Kendi yazılarımı da hazırlayacağım. Lütfen onları da izleyin. üç tane de ben örnek vereceğim. Evet, ilk Müslüman Türk devleti Karahanlar'dı. Bu klasik sorudur sevgili öğrencilerim. Sürekli sorulur. Devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Evet. Az önceki Ahmet'in sorusu vardı. Yukarıda çözdüm. Bunu öğretmenimiz bakanlık niye tekrar aynı soruyu sormuş olabilir sevgili öğrencilerim? Çünkü bu birinci yazılıda da ikinci yazılıda da çıkması muhtemel bir soru. Ağır, ağırlıklı bir konu olduğu için bunu tekrar sormuş bakın. Senaryo iki diye söylüyor. Senaryo iki ne demek? İkinci yazılıda da birinci dönemin konusu, yazılının konusu olsa da çıkabilir demek.
Bir kimse veya bir olayla ilgili yeterli bilgi edinmeden geliştirilen tutuma ön yargı denir. Ön yargılı bireylerin bir durum ya da kişi hakkında olumlu ve olumsuz düşünceleri vardır. Aslı arkadaşı Cem ile bir gün sonra yapılacak voleybol maçı hakkında konuşmaktadır. Aralarında şu konuşmalar geçer. Aslı diyor ki, sence yarın maçı hangi takım kazanır? Cem diyor ki, takımlar hakkında pek bilgim yok. O yüzden kimin kazanacağına dair bir şey söyleyemem. Sen ne düşünüyorsun? Aslı diyor ki, bizim takımın kazanacağına eminim diyor bak. Ne yapıyor? Takımına karşı ön yargılı değil mi? Takımını tutuyor, hissi davranıyor. Bu diyalogda kim ön yargılı tutum sergilemiş? Nedenini yazın diyor. Evet, Aslı ön yargılı davranmıştır. Kendi takımının kazanacağını söylemiştir. Takımlarla ilgili bilgisi olmamasına rağmen. Çünkü eminim diyor sevgili öğrenciler. Yani emin olabilir misiniz? Futbolda, yarışmalarda hayır. Niye? Kendi takımına hissi davranıp ön yargılı davranıyor. Bakın bu da çok önemli. Yıldız koyuyorum. Karahanlılar milliyetçi bir devlet özelliği taşımaktaydı diyen bir öğrenci buna kanıt olarak ne gösterebilir Karahanlılar ile ilgili sevgili öğrencilerim? Yazınız demiş. Niye gösterebiliriz? En büyük örnek. Karahanlılar Türkçeyi bakın resmi dil ilan etmişler. Bu en büyük e, örnektir, ispattır. Evet, kültür oluşturan, bakın bunu da sordum. Senaryo ikide bu tekrar çıktığına göre ikinci e, yazılılarda da bakın bu soru birinci e, yazılılar olmasına rağmen çıkacaktır. Dikkat ediniz. Savaş alanında yaralanan ve hastalanan askerlere hiçbir ayrım gözetmeksizin yardım etmek amacıyla bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Hilali Ahmer adıyla kurulmuştur. Kuruluşa bugünkü adını Mustafa Kemal Atatürk vermiştir. Afetlerde, olağan dönemlerde korumasız kimselere ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlamak, toplumsal yardımları geliştirmek ve kan ihtiyacını karşılamak amacıyla hizmet veren kurum kimdir? Kimden bahsediyoruz? Tabii ki de Türk Kızılay'ından bahsediyoruz sevgili öğrencilerimiz. Vatandaşların kendileri ve kamu ile ilgili talep, şikayet, ihbar, görüş ve önerileri de ile bilgi edinme haklarına ilişkin idari makamlara yapacakları müracaatlara cevaben hızlı ve etkin bir şekilde verilmesinin amaçlandığı halkla ilişkiler uygulamasının adı CİMER. Bakın kısaltılmış Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi, bu da çıkabilir sevgili öğrenciler. Kurultay nedir? Açıklayınız. Evet, günümüzdeki meclis, Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi var ya sevgili öğrenciler. Nasıl mecliste e, yasalar, kanunlar, devletle ilgili işler görüşüyorsa kurultay da budur. Devletle ilgili işler görüşülür. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi, İslamiyet ilk kez Arap Yarımadası dışında yayılmaya başlaması hangi dönem? Hazreti Ebu Bekir döneminde gerçekleşmiştir sevgili öğrenciler. Bakın kitap haline getirilmesiyle çoğaltmayı karıştırmayalım. Kitap haline Hazreti Ebu Bekir zamanında gelmiş e, sevgili öğrenciler. Evet, sorularımız bu kadarmış sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hangi dersten yazınız varsa bir iki gün önce haber ederseniz size örnek kendi yazılarımdan da yükleyeceğim yetiştiremeyecek olursam. En az üç tane yüklemeyi düşünüyorum. Mesela sosyalden bu bakanlık sorularından hariç üç tane de benim Kolay Okul'daki e, sosyal bilgiler yazılımı izlediğinizde bu dört yazılı size doksan beş ve üstü aldıracaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.